Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Skibidi Tuvalet Multiverse özel bölüm, özel 3. bölümünü işleyeceğiz. Tepki vereceğiz arkadaşlar. 4 dakikalık bir bölüm, uzatmayalım, hemen bölümümüze geçelim arkadaşlar. Dafuk Boom sunar demiş. Tamam. Tam life bir gösteriyor. Tamam, bundan sonrasını göreceğiz. What the fuck, Professor Tuvalet. Aha. O bizim titanlar var. Ne yapıyorsunuz? Fatih ben. Ne oluyor? Aha, cool kafa. Oh shit. Oha. Ama bunlar ne? Titan TV Profesörler ve Satı. Bu önceki bölümler. <laughs> O kontrasta. Demek ki ortaklık varmış. Uf, Dreamen kontra Titan'la vs. Bu yeni mi Dreamen ya Dreamen'in hafızası gitmeden önceki şey. Oha. Of. Oha, Titanlar savaşını görüyor. Oh shit. Has. Ona bir şey oldu. Ay sen Dreamen. Aa, ne oluyor lan? Oha. Özel bölüm. Oha, dede ölmemiş. Dede her şey ölmemiş. Oha. Ne oluyor? Oha, bir şeyler. Oha, hepsi birleşti. Ama bu kadar bitemez. Bunu iyileştirip de bitiremezsin. Oha, bir şey oldu. Lan uçtular. Oha. Valla. Ne oldu lan? Ne? Oh shit, bir şeyler oluyor. Lan bu dönüştü ihanetçi. Dıt. Bir şeyler oluyor.
Oh shit. Oğlum bu ama şimdi ben bir şey anlamadım. Bu kötüydü. Yine artık. Ne oluyor? Adını anlamadım. Oha. Drillman öldü. Lan Drillman'i görmedik. Lan Drillman'in kafası gitti, what the fuck. Drillman kafa GG. Bunda bir upgrade yaptılar. Ben pek anlamadım. İyi bir upgrade yaptılar. Bakın arkadaşlar burada. Burada Drill'in kafası gitti, şu an Drill öldü mü? Ne oldu bu? Önceden mi bu? Önceden galiba gitti. Sıkıntı yok. Burada bir şey var. Adamlar sana karşı. Burada bir şey oldu. Ama ne oldu hakkında inanın ki bir fikrim yok. Zaten aksiyonlu başladı bölüm. İyi aksiyonluydu. Bence yani beklediğimize değdi. Ama hala 39. bölüm <laughs> 39. bölümü bekliyoruz. Burada bir anda bakayım bakalım ne oldu? Burada tim ne dedi burada? Burada ne yapıyorsun size galiba? Burası benim şimdi de. Gizli gördük gibi demek ki bu olabilir. <laughs> Bir anda arkasında çok güzel görünce adamı.
Bunu bekliyorum. Onun drill da var. Speakerman. 3'e 2'yiz. Yok, 3'e 2 değil. Kontrol var. Drill var. O ona saldırıyor. O diğeriyle uğraşıyor. Clock. Ben base'indeyiz. Ve bu şimdi şef ölmedi, bayıldı galiba. Olan buna bekle ama bu özel bölüm, belki ölmüş de olabilir. Nasıl arkadaşlar ya, Allah garip de. Bir dahaki bölümü bekleyeceğiz. Hani Drillman'in öfkesini göremedik, gerçek modunu falan diyecektik. Büyük ihtimal Drillman'in gerçek modunu bir dahaki bölümünde göreceğiz. Çünkü şu an öldüyse aga. Bir şey diyeceğim ya, YouTuber'lar bunu kötü olarak öldürürse yanlışlıkla of böyle kavga çıkabilir. Oh shit. Oy yani hiç çocuk değil. Ve saldıramazsın diye. Gidiyoruz. Gözü kırmızı. Glitch modunu açmış. İki. Bu da zaten buradaki her şeyi düzeltecek galiba, yani teorim o yönde arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bye bye, goodbye. Uf, gösterselerini de kapattık şöyle. Bye bye.